Arkadaşlar günlerden 3 Şubat Cuma 2023. Hava durumumuzu görüyorsunuz. Gece dolu yağdı. Korkudan uyumadı İzmir halkı. <laughs> O İzmir halkı ben oluyorum. <laughs> Ay çok güzel. Şu an bir ayaz var ama yine de gezmek istedim. Bir hava alayım. Konak Pier ve Konak İskelesi. Şurası da Konak İskelemiz. Şöyle yakından da çekeyim. Midyeleri görüyorsunuz. Bu midyeler büyüyecek mi? Deniz kenarından topluyorlar mı bilmiyorum ama bunlar bir midye şu an. Yani küçük midye. Dağların üstüne bulutlar inmiş. Köpürmeye başladı. Oh! Burası celallenmek için bizi bekliyormuş. Sakin ol şampiyon diyesim geldi. <laughs> Suya, evet, Konak İskelesi. Vapurumuz. Coştu. Islanmadan gidelim. Zaten hava buz gibi. Oo. Yağmur yağmıyor galiba Esma Nur. <laughs> Kapat şemsiyeyi. <laughs>
Zaten hiç yağmıyordu ki.
Aa, yağıyor. Arkadaşlar Konak Meydanı'nda en çok kuşlar bol ve insanlar da var tabii ki. Çok soğuk da olsa. Yine İzmir ili Hükümet Konağı yani Vali Konağı'nın yanında kazı çalışmaları devam ediyor. Konak Camii'nin arkasında kalıyor orası. Gördüğünüz üzere insanlar var. Hiç kimse yok gibi gözükse de <laughs> saysam 100 kişi çıkar bu meydanda. Ay bir sürü kuş var. Kız onlar niye soğukta göç etmemişler? Kumrular gitmiyor demek ki. Bunun içinde mekanik küçük bir şey yapmışlar işte. Çok titreşimli.
Yeni köprümüz yapıldı arkadaşlar. 5 ayda falan açtı herhalde.
Öyle geçeceğiz ya.
Zemini yürüyüş yolu yapmışlar. Zeminde problem vardı.